Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, CraftRise Skywars serverındayım ve bugünkü konumuz arkadaşlar premium çekilişi var. Ee, şöyle chestleri toplarsam konuma geçebilirim. Şöyle toplayayım bunları. Şöyle yaptım. Şunu da aldığıma göre kılıç var mı? Varmış bir tane. Hmm, tamam böyle iyi oldu. Low koymayı unuttum. Aynen şu an iyi oldu. Ee, şöyle itemlerimi ayarlayabilirsem konumsa daha iyi ayrıntılı geçebilirim. Ee, bu arada yeni hesaba geçtim. Hesabı daha demin açtım. Kit falan yok, hiçbir şey yani. Şöyle abi bana bundan alayım. Aynen. Uy, bu arada yoruldum konuşa konuşa. Şöyle yol yapalım. Ya burada adam var. Aa, düştü adam. Sen de gel, sen de düş. Abi ne yapıyorsun sen psikopat? Abi adam düşürdü ya. Hadi sen de düş. Düşmedi. Ee, onlar orada kapışıyor. Abi bu ne ya? Herkes bana geliyor. Abi bu arkadaşı da yaktık. Şöyle. Adam yere atladı ya. Abi şöyle bu arkadaşı da kestik ve abi adam yaktı beni ama bende su vardı, çok iyi oldu. Ve birden de sıkıştırıldık.
Abi bu arkadaşı da kestik ve şu an çok acayip bir şekilde kasıyor. Abi öldüm. Şöyle abi çok kötü oldu be. Herkes beni sıkıştı anasını satayım. Herkesin düşmanı benim. Neyse hemen öbür partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partimize geçtik ve devam ediyoruz. Ee, hala videoya like ve yorum atmadıysanız like ve yorum atmayı da unutmayın. Şimdi e, katılmak için ne yapmalısınız onları söyleyeceğim. Ee, öncelikle kanala abone olup bildirimi açmanız gerekiyor ve videoya like atıp e, yorumlarda katıldım demeniz yeterlidir. E, bu arada e, Discord'uma da gelmek zorundasınız. Discord linkim açıklama linkinde, açıklama kısmında. Discord'a gelmeyenler kazansa bile onlara verilmeyecektir. Onu, onu da açıklayayım ben. Şöyle kaskımı da çıkarayım ve iyi set oldum. Ee, dediğim gibi Discord'a geleceksiniz. Ondan sonra abone olup bildirimleri açıp videoma like atacaksınız. Ee, şöyle bunu da aldım. Bunları yapmayanlar e, çekilişe katılmıyor. Şöyle şöyle yol yaptım ben. Burada adam var. Adamı yakarsam alırım da. İnşallah yakabilirim yani. Yandı adam. Abi çok iyi daldım da. İnşallah alabilirim. Adam yere atladı ya. <coughs> Adam yere atladı. Ananı satayım. Abi bir kalp ne ya? Bir kalp. Adam yüksekten düşerek öldü. Abi kaç. Adam beni her türlü alacak. Ha, tipinden belli. Hadi düş adamsın. Abi ne, birinden kurtuluyorum, birisi geliyor öbür parttaki gibi. Ee, bundan da bir şey çıkmamış. Ee, yay falan da yok ya. Kötü oldu bu. Buradaki chest'i de almışlar. Çok iyi. Hadi düşürebilirsin onu. Hadi kartopu at, adamı düşür. Bana atma ama adamı alsın. Adam düşmüş. Şöyle, şöyle adama gidelim direkt. Abi adamda çok fena lag var. Gel buraya, gel buraya, kaçma kaçma. Gel buraya, ananı satayım, düşüyordum. Abi kaçma işte ya. Abi yok böyle bir şey ya.
Abi ne yapıyorsun? Cidden diyorum tam e, sinirlik bir takım oyun. Şöyle ben ne yapsam, şöyle yukarı çıkayım be. Lan arkalandın arkalandın. O kili ben aldım, çok iyi. Abi yan sen yan. Abi yandın. Tamam, senin kaçarın yok. Ee, ve bu partide yendim arkadaşlar. Ee, şöyle lobiye dönelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi çekilişe katılmak için kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açıp Discord, Discord adresine gelip e, bir de yorumlarda katıldım yazmanız yeterlidir. E, hesabın e-postası hariç her şey değişiyor. E, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. E, kazanan kişiler öbür videoda açıklanacaktır. Ee, öbür videoda görüşürüz. Bay bay.